Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Bu buraya adam gelirse bloklayan başka bir şey yapma. Otur.
Ben duvar atayım buraya.
Baksana.
Ama adam gelirse. Adam gelirse.
Arkana bak.
Merhabalar.
Ölürse.
Merhabalar.
Bir tık geç attım.
Jet dedim değil mi? Jet var diye.
Ses kasmadım. Çok hastayım.
Çok mu?
Evet.
İlaç alabilirim sana.
Yok. Sağ ol.
İlaç alabilirim demek istedim. Alabilirim.
90.
Yok. Sağ ol.
Atakan'a kalsa gebersin diyecek.
Öyle.
<laughs>
Yok var benim
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
ilacım.
Ananı görmediniz orayı.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Polat Alemdar.
Hı.
Bu
Çakır ne zaman öldü? Tahmin et bakayım.
Ben izlemedim ki kanka ya. Hesap da benim değil zaten.
Bana ver.
Polat Alemdar sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu benim son var ya.
Evet.
Günde 10 kere eskorta gidiyormuş.
Ne yapıyormuş?
10 kere eskorta gidiyor günde.
Hiç acil gel. Çok doğru, hadi gel artık.
Az mı çok mu Brimstone?
Gel. Çok değil, az.
Oğlum.
Oha.
Evet.
Ölmedim Furkan. Rahatta kal.
Belinda gibi mankenler. Belinda gibi mankenler. Belinda gibi mankenler. Belinda gibi mankenler.
Ne istedim be?
Geko oğlum o ne biçim bir refleks lan, düştüm.
Sağ ol canım.
<laughs>
Aga şu saydı güzel tutun ya.
Bakın Atakan diyorsa tutmanız lazım.
Tamam lan, sen dedim diye şu anda bela açacağım, dur amına.
Atma.
Atmaya senin gibi kolsuz olsun.
VS de alırım bu arada.
Eğer bela atarsa Atakan diyor ki bak Atakan diyor ki bela atarsa gelsin beni siksin.
Ne alırsın? Ben erkek sevmiyorum ya. Kalacağım.
Atakan'ın bir kolu kırık ona rağmen oynuyor.
Evet bu arada.
Oynayamıyor ki amına koyayım, adam vursa oynuyor diye.
Kanka 0'a 0 gidiyorum. Ben daha ne istiyorsun?
Oynayamıyor ki. <laughs> Aa,
Lan sikeyim. <laughs> Öldüm amına koyayım.
bak
Atakan AFK kal da ekonomimiz dersin lan.
bak nasıl vuruyor, bak nasıl vuruyor. Aferin onu da vur Atakan.
<laughs>
40 vurmuş baba.
Atakan birim mi lan? Ha. Ben Atakan'ı Gekko zannettim amına koyayım.
Atakan bak, atanın kanı, anladın mı?
Anladın ama o ne biçim bir espri amına koyayım.
İso oynasana. İso oynasana.
İki tane burada şey. <laughs> Oğlum git ya.
Vur.
İso oyna lan. Allah Allah, beklemem seni.
Baba bana bak, bana bak, bana. Bana bak.
Deadlock sana laf attı ha Furki.
Belinda gibi mankenler.
Deadlock babasını
O da iyiymiş. Deadlock Furki sana laf etti ha.
Belinda gibi mankenler. Belinda gibi mankenler. Belinda gibi mankenler.
Burada kimse yok.
Şa.
Belinda gibi mankenler.
Baba düzgün tutun şu saydı ha.
Kimse yardım gitti ki. Amına koyayım.
Killer lan İso.
Gerçek anlamda bir kolsuzsun Atakan.
<laughs> Çok iyisin. Hadi Atakan vur, Atakan. Atakan vur. Vur oğlum. Hadi vur oğlum. Hadi.
Kanka iki daha vurdum.
Atakan kolsuz musun?
Daha ne istiyorsun?
Niye öldün amına koyayım?
Ya.
Kolsuz musun Atakan? Niye öldün?
Kolsuzum. <laughs> İzleyin beyler. İso izlesenize. Çok acil.
İzleyin lan.
Suyu izliyorum. Deadlock'u sikiyorum.
Belinda gibi mankenler.
İzledim. Ay ye. Kürdistan'a bir vuruş denedi.
Değil mi?
Çöz artık. Çözün artık. Ay.
Oğlum orospu çocuğu orada vandalla bana atıyor. Elimde Spectre var, ne yapayım ama?
Çöz artık. Deadlock koru birini de çözsün şu çocuk. Ay çıldıracağım lan. Çözmeyin artık zaten. Çözme.
Gitti amına koyayım.
İso bir de entersin ha.
Yazık lan.
Olabilir.
Ben senden üstünüm lan. Yat lan aşağı.
Ya, düzgün tutun şu saydı.
Arkadaşlar Deadlock'un anası diyor ki saati 1000 lira.
1000 lira çok oğlum ya. Çorba olmuştur amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum aa boş mu ya?
Abi
Ya orospu çocuğu 149 ya 2'dir bak.
149 ne?
Sikerim böyle oyna.
Belinda gibi mankenler.
İso sen beni izle, oyunculuk gör biraz ama. İso izle. İso izle beni
Belinda gibi mankenler.
izle İso.
Yarrak.
Yapıyordu.
Geldim bekle.
Ya Atakan kolon mu yok amına koyayım? Niye çeviremedim mouse'u?
Atakan çevirdi çevirdi ama mouse çevirdi, başka bir şey çevirdi Atakan.
Çevirip götüne soktular oğlum Atakan'ın amına koyayım.
<laughs>
Harbi Atakan bir smoke atla adamlar giremezsin amına koyayım. Ne sikime smoke aldı o zaman? Ben de adam vuramıyorum bak entry'yim.
ISO oynayamıyor zaten, silahını bana versene.
Siktir git amına koyayım. Sage, Sage kurban olayım heal at Sage.
Helal.
Kurban olayım. Kurban olayım heal at. Of boynuma dolarım abla. Abla dur da geçeyim.
Belinda gibi mankenler.
Abla şuradan bir tane ya Spectre ne amına.
Spectre.
Abla niye bana dönüyorsun? Aa Gecko, Gecko.
Bende ya, rahatta kal.
Aa üzüldüm şimdi. 3 tane Arizona kertenkelesi üçlü girmişler, kız avlıyorlar amına koyayım. <laughs>
Yo, biz zaten arkadaşımız Sage.
Arkadaşınız mı?
Yani benim sevgilim Atakan'ın arkadaşı.
He. O zaman şöyle Atakan'a bulmaya çalışıyorsunuz değil mi ikinci bir kızı?
Evet.
ISO sensin o da.
<laughs>
<laughs>
ISO da sensin canım.
Misiniz oğlum ya? Aa, olabilir bak, bir düşünebilirim Atakan.
Lan B'yi salma.
Atakan beni atarsan bir düşünebilirim ha.
Aa, kılıç alırsan, anca alırsan olur.
Atakan bak bana telefon numaranı ver, sana çok ciddi bir vahşet göstereyim.
Sen kılıcı al Atakan.
Atakan beynini
Bak Deadlock'a da gelin.
Deadlock belasın var ya. Discord'dan canlı götürme işlem. He işte.
Deadlock böyle alırsa Atakan'ın kol götüne girsin. Kabul mü?
Ben kabul.
Deadlock da <laughs> yapamaz, Deadlock yapamaz bunu.
Ne yapıyorsun kanka?
Arkaya çekin bak.
Ne
<laughs>
Ayağıma.
yapıyorsun ya? Adama 110 vurmuşum, ne yapıyorsun?
Deadlock sizden değil değil mi?
Değil.
Yok yok değil kanka.
Oğlum adamın anasına sövdüm amına koyayım sizden diye ya. Piç.
Aslında
Atakan Vandal'ı bana versen oynayamıyorum zaten amına.
Atakan'ın arkadaşı. Şimdi Atakan'ın kız bulmaya çalışıyoruz.
O da ISO.
Bence öyle bir şey yok amına koyayım da neyse.
Yo, Sage'e söyle. O zaten 137.
O kadar. ISO chat'e baksana.
Bir daha öldü, bir daha öldü.
ISO chat'e bak.
Oğlum duvar ataydın bari. Tanımıyorum seni. Amına koyduğum niye kızı sapık yapıyorsun?
Belinda gibi mankenler.
Bak yine kafa yap.
<laughs>
Sizin yaşlar kaç?
Şuraya bak, şuraya bak.
Atakan 23 yaşında var mısın lan?
Yok, Atakan 14 yaşında.
30 30
Kaç yaşında?
14.
Anasından mıymış? Küçülsün de anasının amına geri girsin amına koyayım ondan ne? Atakan şu an soktular geri oraya ben nasıl? <laughs>
14'te bir kere 15 oldum. <laughs>
<laughs>
O zaman ayağın çıktı anlamında ha. <laughs> Kollarında çıkar mı git?
Gel deneyelim.
Atakan diyor ki, diyor ben insanın diyor anasını amına merak ediyorum diyor.
Gördüm ki.
<laughs>
Göremezsin oğlum.
Ha sen vardın değil mi? Ondan göremedim.
Aynen kanka ben vardım.
Ben niye yokum?
O anahtar.
Senin annen benim ebemdi. Bak senin annen benim ebemdi. Önüne gelen ebeni sikeyim diyordu. Ondan sonra sen oldun piyasaya amına.
Jet şey Sage ne oldu?
Kim ne oldu?
Sage.
Duymuyorum ki amına. Abi adam vuramıyorum ben ya. En azından kırılmamış amına.
Aa.
Atakan öldün amına koyayım.
Bekle.
Ölmemen lazım.
Ben bu kol ile bu kadar kill alırsam zaten.
Bekle, maç bitsin geleceğim.
Silah var mı? Neyse yemem inşallah çıkar çıkmaz. Ya var sikim arkaya dönmüş ya.
Bu ele git maç döndü laptop.
Ay.
Aç lan! Aç lan!
Discord ver.
Aç!
Discord ver. Discord.
Aç oğlum aç.
Discord yaz.
Aç oğlum. Discord kapalı amına koydum.